Aldınız.
Öyle mi? Aha, iyi, tamam.
Bir emin olalım başka yapacağımız bir şey var mı diye. Çünkü şey biz de ilk kez sistemlerimizi denemiş olalım.
Aynen.
Çok az bekletelim sizi.
Bütün gruplarda izleyecekler biraz sonra.
Öyle mi?
<laughs> Telegram'da, WhatsApp'ta zaten kafayı yedi millet.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> En azından bahaneyle şey oldu. Yayın yapalım. Şeyler içinde sonuçta anahtarlar.
Kasetimiz içinde anahtar iki tane kart içinde.
Ha.
Bu poşetliymiş ama.
İster misiniz Semacığım?
Evet. Evet. Bekledik, bekledik. Güzel oldu. Gel bakalım Çino. Oturmak ister misin? Geç otur. Arkaya mı oturacaksın yoksa?
İstiyorum.
Ha? Gel arkaya otur.
Burası
Hadi gel. Allah. Nerede bizim şey? Geliyor gruptakiler. Hop. Teşekkürler. Sahibi orada. Size de hayırlı olsun.
İlk teslimat size kısmet.
Öyle mi? Vallahi <laughs> şaşırmadım diyeyim çünkü <laughs> epeydir kasıyoruz ya.
Türkiye'deki ilk teslimat.
Gruplarda, gruplarda sürekli takip. Çınar'ın üstüne kapanır yalnız, dikkat edin kapıya da.
Değil mi ki?
Bindi bindi. Evet Çino, ayaklarına basman ayrı güzel oldu. Sevdin mi arabayı? Pişt. Ha? Güzel mi? Ne bu? Bunun adı ne?
Tesla.
Tesla. Vay, şeyler de güzel. Evet beyler. Lan burada tanıştık ya, olaya bak.
Kemal.
<laughs> Şöyle sıradan Çakan.
Kemal.
Kemal.
Hayırlı olsun geldi.
Osman bende. İlk ben almışım şaka maka.
Bu da başrol oyuncusu. Öyle mi?
Gerçekten. Tescili biz yaptık herhalde. Tescil gecikmiş olabilir de teslimat diyeyim daha doğrusu. Çınar Ingo ama batırma, gel buraya.
Ay, oo, ayakkabılarına bak.
Gel bak abiler siliyor, yapma. Direkt şeyden, uygulamadan başlat deyince konumu ayarladıktan sonra anahtar oluştur geliyor. Arabanın yanında tamam diyorsun.
E, direkt bağlıyor birbirine.
Açıyor. Hı.
yirmi beş mi abi?
<laughs> yüz elli beygir.
Ne yapıyor abi?
M T V'si de bu arada yirmi beş değilmiş aracın.
Merhabalar.
yirmi üç. Dün onu da görmüştük.
Ya burada bir avantaj da dört mevsim lastik olması değil mi?
Dört mevsim mi?
Ama kışın çok idare etmez herhalde ya.
Eski Evo sanki değil ama.
Hankook'un bir şeyiymiş, lastiğiymiş. Yalnız performans var beyler. Performans değil mi? Demek ki gri performans da geliyor. Bakalım. üç yüz otuz iki.
Güzel bir resim attım, beğeneceksiniz. Ee, bir şey olursa biz buradayız abi, bilgin olsun. Destek veririz sana.
Kaskoyu yapabilir şey artık. Zaten ayarlamıştı. Nereye? Ama bak ayaklarım pis. Ona basma.
Ya işte soracak abi. Çeki demiri bagajda galiba.
Aa, <laughs> yokmuş çeki demiri. Buradan açılmıyor mu? Trunk'ın gerçekten şeyi var mı? Sizce? Varmış. Benim çeki demiri yok yalnız. Lan çeki demiri bence bu. Bu arada en azından sorulara da yanıt verelim. Ay neler geliyor araçla. Yani bu kendi bence
Bence şu şarj o çeki demiri.
olabilir. Bir tutar mısın ya? Evet. Çeki demiri bu. Portatif olan zaten şey böyle ince. Şurada bir ha, çıkanı koyuyorsun galiba. Bunun bir esprisi vardı.
Kapağı da var.
Aynen onu da koymuşlar. Başka ne var? Bunu Hakan anlar.
Bu meşhur Type iki Type iki işte.
Aynen evet.
Mavi.
Aha.
Mavi ismi yanıltıyor da.
Blue modül yok değil mi?
Yok o Blue dedikleri o değil.
Bu ne? Aa, var işte.
Bu da normal evden şarj için.
Tamam, veriyorlarmış.
Yok deniyordu bu,
Var var.
Yok deniyordu, evet.
varmış.
Önemli olan bu.
Ben diyorum ya ikisi var, ben sormuştum.
Süper.
İyi.
Oradaki aracın şeyinde de vardı.
Şuralara herhalde şey alacağız.
Oraya damacana.
Böyle şeyleri. Böyle.
Buna bir stepne ayarlasak ya.
Şunu çıkarttık. <laughs> Sen ona evet.
Ya adam şuraya kes, şundan bir tane yapmış.
Yayındalar ama biliyorsun değil mi? <laughs> Yeri gösteriyorsun.
Kesmiş şunu.
Ne yapmış?
Direkt buraya şey koymuş.
Allah.
Şurayı kesmiş abi. Bu kapaktan bir tane daha yapmış.
Tüp.
Tüp yok şey stepne.
Ha.
İnce stepne.
Zıplıyoruz. Evet. Hop. Çınaringo. Burcu'yu arasana. Arıyor şimdi de. Çeki demiri zaten takılı olmayacaktı. Şu aşağısı onun bölümü ve hepsinde standart tesisat var. Ruhsatta şey yazıyor mu? Çeki demirini işlemişler mi? Nerede? Çınar dur.
Çınar dur. Ay ben şimdi bir ruhsata bakayım. Ee, evet. Dördüncü ayın onu muayene geçiş tarihi. Çeki demiri. Muayene dördüncü ayın onu görünüyor. yirmi altı. Ee, dördüncü ayda mı yaptılar? Yok. Beşinci ayın beşinde tescili almış. Dün yetişmiş demek. Gerçekten. Kartlar. Ay. Evet. Vallahi Kemal bak siyahta varmış. Demek ki gelebiliyor siyahta.
La Green'in gelmesi ilginç.
Vallahi performans bile gelmiş ya. Kapandı kendi. Ellemedim. Kaç tane vardır? Dün gördüklerimiz herhalde. elli tane değil mi?
Saydım ha.
Vallahi görelim, yetkilileri sorarız. Çok soru var da. Bunlar neye göre geliyor? Çok da bir şey söyleyeceklerini de düşünmüyorum açıkçası. Ama performans gelmiş yani. Şurada var. Bu da performans. Yalnız şöyle ikisini lastik olarak da göstereyim. Dolu dolu görünüyor gerçekten ya. Vay. Başarılı. <laughs> üç, dört, beş. Yalnız beş tane performans saydım ki fazlası da vardır. Gelmiş yani performanslar. Çino. Sevmedin mi?
O kadar neden bacağınız var?
Su oldu. Bacağım su oldu.
Nerede oldu?
Biraz önce arabaya bakarken.
Çekim yaptırdık Burcu'ya.
Taksit de olurdu, fark etmez. Benim karttan yapsaydı.
Senin karttan yaptı zaten.
Tamam. Ha öyle konuşmuştuk, tamam. Bakayım burada da performans.
Kredi kartı benim olduğu için. Performansın lastikleri. Bakalım. Valla soru varsa hızlıca daha başlamadan sorun.
Saatten sonra başlayalım.
P sıfır. Pirelli ile gelmiş.
Hocam checklist yapacak mıyız?
Valla yapalım.
Yapalım yapalım.
<laughs> Da onun checklisti bitmez gibi ya. Efendim? Tamam. Şunların kontrolünü yapalım da bir aracın. Çınar gel. Ama öyle kapı aralıkları falan filan sıkıntılı değil ha. Millet milim milim ölçmüş ya. All weather gelmiş lastikler. Beyaz performansı yok.
Burada kamera var.
Vallahi görünürde bir şey yok. Hep siyah performans. Yani onun üzerinde performans var. Gördüğüm kadarıyla. Bizimkilerin de Hankook'la gelmiş. Ama dur bakayım başka bir L R bulursam onun bakayım aynı mı? Aynı. O da Hankook. Başka? Aa, beyler farlar. Matrix mi? Farları unuttuk. Yok, beyaz performans görmedik hiç. Aa, ve bu olay da bitti işte, Matrix.
Sana hediye BİM'den park sensörü getirdik hocam.
<laughs> Çok makbule geçer.
seksen beş lira.
<laughs> Vallahi işe yarar Vision'dan sonra. Başka neyimiz vardı soru?
Şu öne çıkartma yapalım ya.
Nasıl?
Izgara şeklinde.
<laughs> Böbrek mi?
Bir tane göndermiştim ya şey, e, ince, siyah.
<laughs>
Yani nasıl durur bilmiyorum da bir yapıştırıp denemek lazım. Güzel olacağını düşünüyorum.
Vallahi güzel. Bizden kim eksik?
Baybarso gelemeyecek.
Bay varsa o yoktu.
Neredeyim diye yazmıyor.
Evet, zaten böyleydik değil mi? Ha şey açıldı mı acaba? Bir dakika. Hemen bir yayından kopayım da. seksen gördüm.
Bunu hemen basacağız.
Port port port. Beyaz iç var mı demiş. Beyaz iç.
Beyaz iç.
Gördük mü hiç? Ben hiç görmedim.
Hayır, görmedim. Beyaz P mi? Beyaz iç, beyaz P yok, beyaz iç de yok.
Yok, beyaz iç. Bakalım. Yani şöyle. Yok herhalde. Valla şöyle alabildiğine bakıyorum da. Quicksilver versek gelirmiş demek ya. Evet evet. Çeki demiri hepsinde standart geliyordu zaten. Tesisatı yani.
Oradan mı geliyor acaba?
Benimkinde ekstra demir ve ruhsata işlenmiş. Yalnız tescil de dün çıkmış. Ucu ucuna yetişmiyordu, akşama kadar bilgi gelmemişti. Demek ki ondan. Performansa biraz önce baktık. Pirelli ile gelmiş, P sıfır ile. Saat kaç?
Ruhsat olayını merak ediyorum işte.
on bir. Biraz sonra başlaması lazım herhalde. Açayım, oturun istiyorsanız. Çınaringo. Siyah L R. E tamam, siyah. İçi de mi siyah? İçi de siyah aslında. Evet. Yalnız camlarda karartma, yan camlarda. Ne yapmamız lazım?
Çeki demirine bakacağız ya.
İşlemişler.
Öyle mi?
Haha.
Tamam o zaman.
Şeyde e, tescil dün.
Remork çekebilir diye yazıyor galiba.
Yok, çeki demirli diye yazıyor.
Ha, çeki demir. Süper o zaman.
Bakayım. Ay. Şeyde bak, şu sağ tarafta. Çeki demirli.
Şey, evet evet. Direkt tip belgesinde yazıyor demek.
üç yüz yetmiş sekiz K V.
Onu da koymuş.
Bu K V'yi niye açıklamıyorlar abi? Bu bizde
Hangisi?
Kahve mi kaldı ya, değil mi?
şey, beygir gücünü. Hayır yani vergi birçok ülkede ona göre oluyor ya. Ama arabanın beygir gücü yok bizde.
Evet evet.
Poşetleri moşetleri. Çift cam. Çift cam, evet. Yurt dışında vardı şeylerde de göstermiyor şu an telefon.
Arka önemli. Önde var zaten.
Ama camlarda da hani film falan diyorduk ya, karartılmış anladığım.
Arkalar karartılmış evet. Önde de var da hafif.
Sipariş hesabına tanımlandı, evet. Uygulama, bütün süreci yönettiğim uygulama. Onun üzerinden şarjı biraz önce gösterdim. Biraz geri gidince gö- görünüyordur herhalde videoda ama. Şöyle göstereyim yine.
Şu sağdaki çeki demiri. Ekipman şu. Bir de evden şarj için varmış. Yok deniyordu ama.
Şimdi bunun şarjı var mı? Seni eve kadar götürür mü?
Tabii tabii seksen. Siyah L R mi Selçuk hocam? yirmi inç siyah. Siyah şurada var ama onlar performans mı acaba? Kim? Yok, performans o. Siyah performans bile gelmiş. O da değil. Ha, orada yok. Bir tane L R var. Siyah.
Çok G R B.
Gariban işi işte. Bir aydır bekliyoruz garibanlar.
L M'ler ne peki? Onlar gariban.
Onlar özel. Yani yirmi L R gelmiş galiba, en başta gördüm diye hatırlıyorum çünkü. Öbür taraftaydı. En uçtaydı. Deryalar nereye gitti? Ha.
Alo. Ne haber abi?
Kubilay'ın aracı gördüm ya şurada. Başlarda onunki. Kubilay nerede? Şu ileride dördüncü, sondan dördüncü olması lazım. Bir tane plakasız var. sıfır yedi var. Oluyor mu diyordunuz. Oluyormuş. elli iki var. kırk iki var. Bitti yani. Bu mudur? Artık takılmam ben sizle.
Garibanlar diyorsun.
<laughs>
<laughs>
Yalnız şey enteresan ya. Siyah performans bile gelmiş.
Evet, enteresan siyahın gelmesi.
Performans şaşırttı beni gerçekten, çok var. Ama sabahın köründe gittim. Hep Eylül verdi. Denedim Quicksilver'ı, mavi bilmem neyi. Gittim beyaz aldım ondan sonra. Bendeki bu şansla gelirmiş aslında.
Quicksilver ağırlıkta şu an değil mi burada? Evet.
<laughs> Quicksilver evet.
A- ağırlıkta ağırlıkta.
Ha. Mavi yok, mavi yok. Pek olacak gibi de değil bence o. Mavi. Vallahi sindi ya, güzel araç. Yani Quicksilver'ı düşünmedim değil ama düz beyaz olmadığı için. Biraz şurası açık gibi sanki. O da hepsinde mi öyle bakalım. Hepsinde öyle. Şu tarafta bir şey var. Bu arada şaka maka galiba Türkiye'de ilk ben alıyorum ha.
Şu an yetkililer organizasyonla ilgili koşturuyorlar açıkçası. Herkes kafasına göre bakıyor. İşte şu garip garip sesler çıkartanlar da var hani. Efekt olanlar. Vallahi performans çok beklediğimden. <laughs> Kubilay. Gel hadi ya, saat kaç oldu?
Ya abi gerçekten bu G R
Oo.
Kubilay daha gelmemiş bile.
G R Z gelmesin ya. kırk iki ikinci bak.
Abi gelmesin.
kırk iki.
Şeyi alın ya. yedi yüz elli lira bizim orada plaka.
Aa, siyah.
Gebze'de.
Şimdi olay iyice karıştı yalnız.
Vallahi kırk bir veriyor. Ama şey de orada olması lazım.
Neye göre geldi bunlar gerçekten?
Ama veririm adres,
Ne abi?
Neye göre geldi?
adrese kayıtlıdır ya.
Siyah performans gelmiş.
Adresin orada olması lazım.
Abi bir po-
Siyah L R'ler yok.
Gri, gri performans var.
potpourri yapmışlar bence.
Gri performans var.
Beyaz performans yok.
Siyah L R benim arabam o yüzden yok işte abi.
Yani şey aynı versiyon araçların şasi numaraları arasındaki seri numarası da ciddi fark var. Belli ki elindekini yollamış yani.
Ha.
Ha.
Ya sıralı bir üretim yapıyor yollamamış.
Abi baksana kırk iki kaç tane araba var? üç tane kırk iki gördüm.
Evet.
Mesela
sıfır yedi gördüm orada.
sıfır altı var. kırk iki bar var.
yüz altı iki mesela eğer şey
Hava da biraz soğuk şansımıza. Matrix'miş Hakan Turgut.
Şu
ya mesela şununla şunun arasında bin iki yüz araç fark var.
şu L M, L M de kendi aldı herhalde plakayı.
Ha, ayırtmış mı?
Yani o özel.
Olabilir.
Şu özel. Yani özel kendine ait.
<laughs> Biz arabayı alalım da dedik ya. Plakasına hiç takılmadım.
Arkadaşa gönder.
Peki bu arabaları ne zaman galerilerde göreceğiz?
Bu bence bu
Görmeye başladık
Direkt,
akşam.
biliyorsun ya. <laughs>
direkt akşama ilanlar dökülecek.
Ee, abi sen gördün mü bilmiyorum ama aşağıda ciddi bir çekici yoğunluğu var.
Adamlar açtı da kapattılar. Evet evet.
Çekiciyle gelen çok fazla, belli ki satacaklar.
Ha. Doğru diyorsun.
Direkt orada pazar açıyorlarmış. Araba pazarı yapıyorlar.
Yalnız güzelmiş be yirmi bir. Yani ben kanyonda bir ayaküstü öyle incelemiştim.
İyi bir cam filmi böyle.
Yalnız karartmaları iyi bence ya araçların camlarının.
Evet, önler de fena değil. Ben önleri daha beyaz bekliyordum.
Şey arkaya gerek yok. Öne çok ufak bir şey belki.
Evet. Lan ilk girdim.
Evde yapıyorlar.
Benim araç yok.
Öne mi sadece?
Ben evet.
Bakıyorum bakıyorum yok.
Yani çamurlukları da yapayım diyorum yani.
Hayır plaka yok, tamam mı?
Ee,
Sayıyorum benim plakayı, en sona geldim.
Daha işte yok kapı çarptılar yanlara falan.
Tek umudum şuydu. Takılmayan bir tane vardı.
Şey yapacağız.
Çok şey yok. Kamerayı ne yapacaklar?
Sineye çekeceğiz. Kamerayı direkt içine döneriz diyor.
Ha.
Hiç sorun olmayacak.
Siyah jantlı beyazlar L R mi?
Bunlar ince bir tane böyle şey
Tamam.
Ya çünkü çok büyük abi yani.
Yok ya, performans ha şu L R. Bakayım. Evet. Bu yirmi ile gelmiş L R. Bu herhalde. Çeki demiri ayrı ekipman ya. Şu an aslında bütün tesisatlar aynı. Bende bagajda bir de çeki demiri var işte, fark o. yirmi soranlar. Michelin'le gelmiş o da.
L R. Çınar Bey. Bunların adı ne? Çınar Bey. Tesla. Sevdin mi arabayı? Güzel mi?
Şey, arkada şey de yok.
Beyaz.
Kapılarda film parça var diyormuş ya, var diye duymuştuk yenilerde ama yok.
Ney?
Şu film kaplama var diyorduk ya arka kapıların altlarında. Yenilerde var diyorlardı, yok o.
Ha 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 doğru. Kaputu açmışlar.
Abi
Siyah güzel canım. Gerçekten. Yani şöyle gösterelim. Şöyle.
Yapma yapma yapma.
Vallahi çeki demirsiz biraz sonra sahiplerini görünce anlarız. Çünkü arka tamponda olduğu için hepsi anlaşılmıyor. <clears throat> Başka bakayım dikkat çeken o performans. Özel. Ben şöyle bir uca doğru gideyim de bakalım. Siyah performans. Güzel beyler. Vallahi. Ya çeki demiri işte. Önceliklendirdi mi? Çok emin değilim. Quicksilver performans. Şu değil. Mavi zaten çok ilerideydi. Yakın bir zamanda gelecek gibi değildi. İlk baştan beri onu söylüyorlardı. Şu bakayım performans mı? Yok. Ha, değilmiş. Bu. Vay, performans. Quicksilver. Şöyle sırayla L R. Bakalım. Performans. Şöyle sıradan gideyim. Bu da performans. L R'yi geçtim. Şimdi L R. Bakayım. Frank'ı da açmışlar. Ona da bakalım bari bahaneyle orada. Daha benimkini açmadım ama. Performans. Şurada ön çeki demiri olması lazım. Evet.
Götürelim bu Çınar'ı da ya.
Niye? Biraz sonra etkinlik başlayınca durur ya. Oynasın, koşsun şurada. Cevap vereyim, gri mi yoksa beyaz mı? Valla ben beyaz. Ama gri'nin geleceğini bilsem arada kalır mıydım? Kalırdım ama şu an daha çok beyaz gridense performans mı L R mi? Yani kullanımı söylemiyorum. Ama tatlı duruyor. Baksanıza şuraya. İki performans, iki L R. Hangisi güzel? Yani o mantıkta. Ankara yok da Antalya var, Konya var plakalarda.
Baybars abi de beş dakika buradaymış.
Vay.
Onun girişi çözmemiz lazım abi.
Nasıl girdi şeyler?
Osman abi benim araba.
Ben, ben
Vay. Öyle mi?
Hayır yok şey aynısı tek.
hayır onunla, ona gelmesi lazım.
Aynısı. L R siyah. Neyi var?
Ne fark olabilir ki?
Peki demir yok.
Şeyde yok. Değil mi?
Baktık bak.
Ulan bütün şeylere baktık. Gerçekten. Yani senden daha mı önce veren var? Yani çok mümkün değil o da.
Abi burada biz şeyi sorguladık. Acaba otopilot etki ediyor mu?
Ama otopilot yoktu ki bende.
Hayır, siyah nezdinde
Yani benden
Bir de bizimkisi de mi öyle kalın ya?
söylüyorum.
hem benden daha önce vermiş olması lazım hem aynı şeyi vermiş.
Bunların lastikler epey kalın geldi ama yok, şeyde de öyleymiş. Ha, performanstan etkilenmiştik. Beyaz performans yok. Performans bariz güzel görünüyor ya. Şöyle yakından ikisini de göstereyim size. Bak şöyle. Arka performans, ön L R. Yani güzel. Beyaz iç döşeme görmedim hiç. Ben biraz sonra bir daha açayım. Bizim ufaklık durmuyor. Sorular olursa biriktirin de bari sorarsınız, oradan cevaplarım.